Evet herkese merhabalar. Red Dead Redemption'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lan oğlum benim ne işim var lan? Bu oyuna başladığımda niye hep burada doğuyorum ben? Garip. İsim olan garip değil yani, durumun garipliği. Garip diye bir arkadaşım vardı. Çocuğun ismi Garip'ti abi. Yapılabilecek şakaların sınırı yok. Gerçi benim ismimde de yok. Ben de sanki çok normal bir isme sahipmişim gibi davranmayayım yani. İlkokul hayatım boyunca tost diye dalga geçtiler. Ondan sonraki lise yıllarımda benim dostum olur musun diye dalga geçtiler. Ondan sonra dost dedin, dost dedin falan filan diye böyle bir gerizekalı bir şarkı vardı. O şekilde dalga geçtiler. Yani şu dönemlerde de bir şeylerle dalga geçiyorlar gene. Klasik ismin yarattığı şeyin yani haddi hesabı yok. Yarattığı esprinin haddi hesabı yok. Aynı şekilde garibin de. Yani oldukça güzel espriler doğabilir. Ama doğmasa daha iyi arkadaşlar. Doğdurtmayın. Doğurtmayın, yazık. İnsanların isimleriyle dalga geçmeyin. Yani tabii ki hani Ahmet 31 oğulları tarzı bir şey değilse tabii. Hepimiz biliyoruz o isimleri. Hani öyle psikopat isimler var ya. Soy isimler gerçi onlar daha çok. İsimden çok soy isim oluyorlar ama. Ahmet 31 oğulları. Var öyle isimler. Nuri Topçu vardı benim ilkokulda. Nuri Terif Topçuydu. Ama o dönem top kelimesi hala şey değildi. Bu tarz böyle ibnelik anlamında falan kullanılmadığı için problem yoktu yani o dönem hala. Ay yaşasın. Göreve giderken şeye gireyim dedim. Son anda fark edip. Ve oyun yine buglandı. Heh. <laughs> Night Patrol'a girdik.
Stay close to the perro and his entrenador. Any problemas? Call me.
Niye ben kendim çözemez miyim problemi?
Stay close to the dog, amigo.
Köpekle birlikte bölgeyi tarayacağız öyle mi? Shiny sen de gel, lazım olursun belki. Düşmanları hayatta tutarsam daha fazla para veriyor. İyi. Köpek bir şey buldun mu? Kavgayı ayır ve suçları yakala, olur. Gel bakayım buraya gel. Can bu bölümde kendine çok fazla gelmeye niyet değil. Oyun belli ki hayvan gibi. Lan! Lan vay pezevenk. Helal sana be köpek. Vallahi billah. Pek çok şeyden daha iyi çıktın. Bir de oyun benim komutlarımı daha hızlı algılasa. Ya benim PlayStation bozuluyor ya da oyun bozuluyor, bilmiyorum. Tamam, geliyorum. Köpek ne buldun? Var mı başka problem? Ben Lasto'yu hazır tutuyorum yine bir problem bulursan. Var mı bir problem?
What are you doing?
And let me go!
<laughs> Adam bizim yerimizi hallediyor ya. Köpek hadi artık bir şeyler bul. Bak Şahin de geziyordu tek başına, garibim sıkıldı. Hadi bulursun sen bir suç. Göz kadar mekan zaten. Varsa bir şey bulursun şimdi.
Go on then, boy.
Geliyorum. Ne var? Ne var? Çabuk. Hadi. Ne var lan? Amına kodumun köpeğindeki burna baksana. Stop the hold up derken. Gel bakayım buraya.
There, friend!
Seni bir bağlayalım gel.
Don't make me cut your throat!
Yay. Köpeğe bak ya. Suçu 2 kilometre öteden alıyor ya hayvan. Köpecik daha ne? Vallahi bilsem daha sık yapardım. Şuna bak, anır uçuyor yani. Her şeyde, her yakaladığım suçta. Umarım bunun ucunda iyi para vardır. Bana para lazım olabilir. Yani her ne kadar anırla işim bitti artık mis gibi. Ben kıyafetimi aldım, mutluyum çünkü. Köpecik. Ne oluyor lan? Köpecik. Ne oluyor oğlum? Köpek birilerini öldürüyorlar.
Show me where he is.
Birini öldürüyorlar bildiğin. Göster bana yolu hadi. Bak adam işiyor onu. Lan adam işiyordu. Oğlum işemek suç değil mi? Duvara işemek. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum başka suçları kaçırıyor olabiliriz ha. Gel bakayım buraya. Seni de bağlayalım gel. Herkesi bağlıyoruz ya, hadi bakalım. Millet de anında yerini bulabiliyor işin komik tarafı. Bitti mi işimiz? İyi bakalım hadi. Param ver de ben de gideyim buralardan artık sevgili hacım. Geliyorum oraya doğru. Neredesin? <laughs> Oğlum başka suçlar da işleniyor burada. İnsanlar çığlık çığlığa kafayı yemişler. Çığlıklar atarak kaçıyorlar bilmem ne falan filan. Senin hiç umurunda değil be köpek. Nasıl bir köpeksin lan sen? Beni mi takip ediyorsun sen? Beni takip etmiyorsun değil mi? Lan bildiğin bana girdi hayvan. Param ver lan. Agradezco. Bu mudur lan? 100 iyiymiş gerçi, bu mudur dedim ama hani verirken bildiğin elinde ne bileyim bozukluklarla 100 dolar vereni de ilk kez görüyorum. Bozukluklarla 100 dolar verdi herif bana. Bildiğim böyle elime böyle açtı. Alacı dedi, elime 100 dolar boşalttı. 100 doları bozukluk olarak verdi herif.
Escucha lo que te digo. Habrá guerra.
Hay Allah'ım ya Rabbim, sen nelere kadimsin. Landon Ricketts rise again. Oba rolling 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 rawhide.
Muy bien, Mr. Marston, how the devil are you?
Hadi devil are you derken?
Fine. How are you, Mr. Ricketts?
O ne demek? O nasıl laf?
I'm good. I'm glad you're here because these men were just telling me about Mr. Escuela.
Bay Escola ile Hayır Escola mı?
Javier Escuela?
Emilio, let me ask you something.
Hıyar Escola.
His nombre is Javier Senor Escuela?
Javier.
Is Javier, you see?
Javier.
No sé, señor.
Tusi. Senor.
<sighs> He doesn't.
Bilmiyor.
I got that bit.
O kadarını anladık.
Ask him, was he about 5'8"? Mustache? Did he have an American in tow? A big American?
Emilio, estaba con Grande Americano?
Kısaca herifi tarif etti ve böyle bir şey mi dedi.
Yo no sé.
No.
Hayır.
Again, I got that.
Yine anladım. İyi bok yedin lan, Allah Allah.
But they do have his sister.
Ama kız kardeş.
Emilio's, I mean. She's a fine young woman.
Emilio'nun kız kardeşi onlarda mıymış? İyi bir kadınmış.
A human being.
Öğretmenmiş. Bir insanmış.
Not the clothed vermin so many people seem to have turned into.
Kıyafetler giymiş, iğrenç bir yaratık değilmiş yani.
Tell him I'm sorry.
Ona üzgün olduğumu söylüyorum.
When a man's family is involved, you need a little more enthusiasm than mere apologies.
I have enough worries, sir. This man's problems pain me, but they're not quite my own.
Bu adamın problemi bana acı veriyor ama benim problemim değil bu diyor.
Those who sit on the fence make a choice, in their own way. Don't you think, Mr. Marston?
Çitin üzerinde oturanlar karar verme hakkına sahiplerdir gibi bir şeyler.
Of course. And what about you, Ricketts? A man living in the past? A man who ran away from home? What choice did you make?
Evinden kaçmış geçmişte yaşayan bir adam senin gibi nasıl bir seçim yaptı?
I'll tell you what choice I made.
Sana nasıl bir seçim yaptığını söyleyeyim.
I'm a fighter, sir, and I'll fight to the end.
Ben bir savaşçıyım bayım. Ve sonuna kadar savaşacağım.
I think we should get going.
Bence gitmeliyiz. Allah Allah. Nereye gidiyoruz? Kurtarmaya mı karar verdik karıyı bir anda?
You can take the train with me or ride yourself.
Yani sen benim için mi?
Makes no odds to me.
Benimle birlikte trene binebilirsin veya kendin gelebilirsin dedi. Manyak mıyım lan ben? Shiny'yi niye yorayım ki oradan oraya kadar? Binerim trene, gelirim seninle. Hatta mümkünse beynine de bir kurşun sıkarım buna. Oha, müzik bir anda gaza geldi.
I've been hearing some things about you, John Marston.
Yan yana. Seninle alakalı bazı şeyler duyuyorum John Marston.
Really? That perhaps you're more in need of my help than I thought.
Gerçekten mi? Düşündüğünden
Is that so?
And some recent encounters with this Bill Williamson fella haven't gone exactly in your favor.
sandığından daha fazla benim yardıma ihtiyacın olabilir. Bill Williamson'dan son karşılaşmadan pek iş yolunda gitmemiş.
Funny how everyone seems to know my business, but nothing about the men I'm looking for.
It isn't easy getting the locals to talk.
İnsanların benim işimle ilgili bu kadar çok şey bilmesi ama aradığım adamla ilgili hiçbir şey bilmemeleri ne kadar da komik. Ya. Bugün formumdayım, iyi çeviriyorum. Birazdan felsefe yapmaya başladıklarında hiç bok çeviremeyince göreceğim ben de o şeyi, formu ama <laughs> kendimi biliyorum yani. Önden buyur beyefendi. Önden buyur amca. Yavaş ol birazcık ya. Kıracaksın bir tarafına otururken şimdi. Ben biliyorum seni. Geldik gene bu trene.
It's the only way to travel, so they keep telling me. We'll get off at Casa Madrugada and ride from there.
Casa Madrugada denen yerde inecekmişiz. Ey bakalım. Ne acı vericidir biliyor musun? Skip the destination abi.
Thanks, don't worry about me. I'm too old for sleep.
Evet.
I'll wake you when we get there.
Uyumak için çok yaşlıyım diyor. Oraya ulaştığımızda seni uyandırırım dedi. Pezevenge bak. He, amcam uyumayacakmış. Oraya vardığımız zaman beni uyandıracakmış ama.
Sevgili Landon Ricketts, kimsin sen abi? Seninle bir kapışsak mı? Hangimiz daha hızlı silah çekiyoruz diye. Yani. Eminim oyun benim daha hızlı silah çektiğime karar verecektir bu durumda. Çünkü diye düşünüyorum. En kötü ihtimalle yani seni öldürmek için demiyorum. En azından elindeki silahı düşüreyim de böyle artist artist takılma benimle. Landon Ricketts ne yapıyorsun şimdi? Ortalık kapkaranlık, bir bok görmüyorum gene.
Come on. Horses are over here.
Atlar burada. Oha Shiny, sen ne ara geldin lan buraya? Ha ha, benim atım daha güzel, benim atım daha güzel. Salak Landon, salak Ricketts, benim atım daha güzel. Hadi bakalım Landon Ricketts.
Go! All right, let's head to El Matadero and see what they know about Luisa.
Louis ile ilgili neler bildiğini öğrenmek için el denen yere gidiyormuşuz arkadaşlar.
We need to find a man called Carlos. I was told he could help us.
Carlos'tan herifi bulmamız lazım. Bize yardım edebileceğini söylediler.
We'll ask around when we get there, but we don't want to draw attention.
Oraya gittiğimiz zaman ona sorarız.
See if you can keep your gun holstered for once.
Ama dikkat çekmek istemiyoruz.
You're the hero around here, Mr.
Bir süreliğine silahını yani kında tut dedi.
Ricketts. Not me. What does the army want with this Luisa girl anyway?
Ordu bu Luisa kızlarından kızdan ne istiyor?
She's a rebel, and apparently close to their leader, Reyes.
O bir isyancı. Ve sanıyorum Rize'nin lideri baya yakın.
She's a pretty young thing. That's normally reason enough for Allende.
So I've heard.
Genç bir şeymiş.
She's a good woman, a teacher. If they lay a finger on her, I swear I'll feed those bastards their balls.
İyi bir kadın, bir öğretmen. Ona bir parmak bile sürürlerse onlar toplarını yedirtirim dedi. Toplarını yedirtiyor işte. Nuri Topçu. Vay be Nuri Topçu.
Here we are.
Acaba ne yapıyorsun Nuri Topçu?
Looks kind of sleepy, don't it?
Yani en son gördüğümde o çocuğu ortaokuldaydım.
All right, let's find this Carlos guy.
Cancım bugün sende bir gariplikler var. Uçuyorsun, beliriyorsun bir yerlerde falan, bir hoşsun. Böyle yavaş yavaş mı yürüyeceğiz? Vallahi benim için hava hoş. Ben şahsen böyle yürümeyi çok karizmatik buluyorum şu anda. Selamünaleyküm ağalar. Ya da ağa, sadece sen varsın çünkü.
Carlos.
Carlos. Evet.
We're here for Luisa. She's still being held up in the caves?
Luis için buradayız.
Yes.
Hala mağaralarda mı tutuluyor? Evet.
She's still up there.
Hala orada.
Who's the cowboy?
Bu cowboy kim? Yani hepimiz cowboyuz.
We're here to help.
Yardım etmek için buradayız.
Muy bien.
Muy bien kim?
I can distract the guards.
Ben korumaların dikkatini çekebilirim.
You and the gringo can get inside.
Siz de içeri girersiniz.
Let's do it.
Hadi yapalım. Oh yeah. Ne kesiyordun sen bu arada orada?
I will keep them talking, senor. The rest I will leave to you.
Ben onları konuşturacağım. Gerisini size bırakıyorum.
Hope you're ready for this.
Umarım bunun için hazırsındır. Ben her zaman hazırım. Sen kafanı yorma. Aim assist var. Cover shooting var. Bullet time var. Ne istersen var yani. Ben o savaştan her şekilde canlı çıkarım. Sen kendini düşün babacım. Ne oluyor lan? Bu sesle nasıl uyuyorsunuz amına koyayım? Ve bu karanlıkta nasıl görüyorsunuz? Şöyle bir şey var. Sol tarafa baktığım zaman bilgisayarımın monitöründen ben de görebiliyorum şu anda. Ama ve lakin ana monitörden baktığım zaman hiç bok göremiyorum. Neden? Çünkü sevgili kayıt cihazım görüntüyü aktarırken monitöre o kadar karanlık bir şekilde aktarıyor ki buradan oynasam daha kolay. Ama burada da işte birazcık gecikerek geliyor görüntü. Sen konuş onlarla. Ya direkt savaşarak içeri girsek olmaz mı? Çok daha kolay olacak gibi geliyor bana. Yani ve çok daha hızlı.
Ben bekliyorum neyse. Hala gidiyorum.
Hey, hola. ¿Qué tal?
¿Qué tal?
¿Eres? ¡No puedes estar aquí!
Ahi.
Hace calor hoy. Bien bochornoso, ¿verdad? No lo voy a decir otra vez.
Verdad?
¡No puedes estar aquí!
¿Qué?
Oye, soy yo, Carlos. Pues trabajo en el matadero.
Carlos?
No importa quién eres.
Matadero?
Esta es una zona militar prohibida.
Prohibida. Prohibited mi o? Bak yasak olduğunu oradan anladım. Çok zekiyim ya.
Muy bonitas.
Bonitas.
Hermana tiene las mismas.
Hermano tiene las mismas.
Pinche campesino de mierda.
Mierda.
Voy a colgar al lado de tus cerdos. Váyanse al infierno, traidores.
Gitsek mi? Gördüler mi?
That's our cue.
Ha. Ha yok iyi tamam peki. Bu mudur?
Follow me, we'll shoot our way in there.
Ne oldu la? Madem ateş ede ateş ede gidecektik hani savaşa savaşa gidecektik. Niye uğraştık ki bu kadar zaten içeri girmek için? Şimdiden vursaydık. Neyse sen takıl ya.
¡Paren! ¡Ahora mismo!
Sen Landon Ricketts'ın sonuçta bana ihtiyacın yok.
You're not covering me.
Bana ne amına koyayım öyle o zaman pezevenk. Ben saklanıyorum. Ne yapıyorsun? Aa vuramadım. Selam. Sıkacağım bir dakika. Ama dursana.
You animal, she's just a girl.
I chose a bad spot here.
O sadece bir kız.
Ha!
Anan da öyle <laughs> dediydi.
I see they sent out the rookie.
Landon oradaki sen misin? Ölüyorsun gibi sanki. Vurulmuşsun hacı ya.
Nearly there.
Selam hacı.
What the hell?
Ne what the hell? Şapkanı düşürdün. Bana ne? O kadar adam şey olmasaydı orada.
This ain't nice.
Ah. Bana kim sıktı? Bak şimdi canımı sıktınız işte. Bana kim sıktı? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Sen mi? Yukarıda bir tane daha varmış. Ona da sıkaydım iyiydi.
Don't give him any room.
Sen de öyle öldüreceğim. Bana ne? Sen de öyle öldüreceğim. Öldüremedim.
Come on, stay with me.
Olur. Ben arkandayım ya. Sen takıl kafana göre bir şey yok.
Keep at him, Marston. Oh, no, you don't.
Savaşın siz. Hacı sen Landon Ricketts değil misin ya? Bakayım. Yok pek de değilsin galiba. Işıkta bile çok belli olmuyorsun çünkü.
Cover me, damn it.
Bak bak hoppa. Gördün mü nasılım? Süperim değil mi? Değilsem açık açık söyle şimdi. Süper değilsem. Hoppa bak hop. Hop hop. Yebey gördün mü? Nasılım?
You really want to die?
This way.
Hala bir tane daha mı var orada? Şimdi bakayım.
It must be this door. Looks like we might need a little dynamite to get it open. Keep watch while I get it ready.
Peki. Ne taraftan gelecekler?
Don't think you'll be needing this.
Çekilir misin? Bir bok göremiyorum zaten. Landon'cım ne yapıyorsun? Siz ne yapıyorsunuz acılar? Oha! Ve gördüğünüz gibi görünmez duvarlar. Harika şeyler. Hoppa. Hemen sağımda bir tane daha var ve hemen dönmezsem bomba koyacak. Oh shit nigga.
It's just me and you, partner.
Yo. Öyle bir şey yok.
Öl canım öl. Kalkma ya öl. Valla. Öl. Ya ben öl dediysem öl hacı.
Get behind the table. I'm gonna blow it.
Hadi ya. Peki. Şu an hiç bok görmeden oynuyorum bu arada. Çok eğlenceli. Hani her taraf benim için kapkaranlık. Ben sadece böyle rastgele L1'e basıyorum. O kendi kendine düşman hedef alıyor. Sıkıyorum falan. İyi yani. Şapkasız kaldı bu pezevenkte.
Stand back, damn it! Here goes.
İşte geliyor. Merhabalar bayan, burada mısınız? Sizi kurtarmaya geldik. Ben John Marston, o Rees'den herifle yatmayı bırakın ve benimle takılın. Ne dersiniz? Ben evli bir adamım ama. Yok. Kim bakar ki bana zaten? Ne yapıyorsun lan içeride? Bizimki de öyle güzel bakıyor ki dışarı. Oha. Karıyı ölmüş olurmuş bir de.
Come on, boy. Poor girl's barely alive.
Parçalara zar zor zaten hayat diyor da parçalara ayrılmış olsa ne komik olurdu.
Right, let's see if we can all get out of here in one piece.
Tek parça halinde bakalım buradan çıkabilecek miyiz? Neden olmasın ki? Ben John Marston değil miyim? Onu da yaparım.
Skillfully done, sir. I taught you well.
Bana iyi mi öğrettin? Pezevengin çocuğu, bana ne öğrettin ki sen? Hani harbiden bir şey öğrettiğini mi zannediyorsun bana? Sen yokken de ben iş görüyordum beyefendi. Bana hiç bok öğretmedin. Kendini fazla abartma, vallahi bile canını okurum bak. Ne yapıyorsun ya? Var mı başka? Bak size ne göstereceğim çocuklar. Bak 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 bak. Rolling rolling rolling. Rolling rolling rolling. Nerede lan öbür piç? Neyse ben bunu alayım da. O zaman.
There it is! You starting to regret this yet?
Bizimki mi bağırıyor? Evet. Selam. Hoppa. Nasılım ama? Ya şimdi sevgili Landon Crickets, Landon amca. Yani süper değilsem söyle bak. Wait for Crickets. Amına kodumun. Bir yürü. Saatte 0.3 kilometreyle yürüme hadi.
Looks like Carlos left us some horses.
Lay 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 lay.
Come on.
Carlos left some horses mı? Benim atım nerede? Bir dakika. Ben bunu shiny zannetmiştim dışarıdan görürken ama shiny değilmiş bu. İyi, sana bineceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Bir koyamadın hatunu ya. Yürü lan yürü. Ben de madem at üzerindeyiz.
Let's go before any more of them show up.
Madem at üzerindeyiz, ben de yavaştan rifle'a geçeyim. Birazdan burası eğlenceli olmamaya başlayabilir benim için. Selam.
That partner.
Neredesin?
Don't try to be something you're not!
Vallahi burası şu an benim için o kadar karanlık ki öyle böyle değil yani. Yavaş çocuğum yavaş. Ya öl lan. Bu arada şu an gördüğüm kadarıyla sevgili video kaydedici de donmuş. Umarım bölümün içine etmemiştir. Ettiyse asıl o zaman çok eğlenceli. Şu görevi bitireyim. Ondan sonra bir durdurur tekrar açmayı denerim. Eğer ettiyse bir daha bu görevi göremeyeceksiniz. Bu oyunda görevlerde geri dönmek gibi bir şey yok. Save'imde de geri dönmek. Otomatik kaydedecek çünkü. Neredesin pezevenk? Neredesin? Öl. Geliyor mu lan? Geliyorsun galiba. Geliyor mu? Geliyor galiba.
Come on, come on!
Yürü yürü. Hala birileri sıkıyor mu bu arada? Ha, oradan birileri geliyor yani. Selam. Öl. Başka? Neredesin lan sen? Neredesin oğlum? Buradasın işte.
This would be a fair fight if you could shoot straight.
Rickett nerede kaldın hacı ya? Allah Allah abi, adamları vuran benim. Tamam mı? Ateş ederek at süren benim. Sen nesin amına koyayım? Atın tepesinde bile saatte 0.3 kilometreyle gitme.
Damn, where the hell is Carlos? I thought he was meeting us here.
Carlos'u ne yapacaksın ya?
Where is he?
Carlos senin ne bu kadar yarıyor ki?
Something doesn't feel right here.
Carlos sikmişlerdir onlar, problem yok. Carlos'u bekle. Haydi bakalım. Oh. Bekleyelim bakalım Carlos. Ne kadar bekleyeceğiz burada Carlos'u?
There he is. Talk about cutting it fine.
Nerede hani? Ha, geliyor. Carlos. Bir boklar mı var bu işin içinde? Bir konuş bakayım sen. Ne yapıyorsun burada?
Luisa, gracias a Dios.
Thank you for saving me. You're good men.
Beni kurtardığınız için teşekkürler. Sizler iyi adamlarsınız.
Friends of the people of this land.
Was someone named Javier Escuella one of the men holding you?
Bu ülkenin dostlarısınız.
No, I don't know.
Senin tutan adamın ismi Javier Escuela mıydı? Hayır.
I don't think so.
Bilmiyorum, sanmıyorum.
But I remember that name from prison.
Ama o ismi hapishaneden hatırlıyorum.
Bad people spoke of him.
Onunla ilgili kötü adamlar onunla ilgili konuşuyorlardı.
He's still in Mexico.
Sana söyledim Cihan, o hala Meksika'da.
Okay, then.
Peki o zaman.
I guess we'll keep looking.
O zaman aramaya devam edeceğiz. Takılıyor muyuz? Adios amigos. Hoba amigo. Chora pora. Çikibok fikibok. Yok çikılıp fikibok muydu, öyle bir şeydi. Anırım yine tavan yaptı vay amına koyayım ya. Anırla doldum taştım en ihtiyacım olmadığı anda. Bakın bu da böyle bir şiirdi. Ya.
Bazen içimdeki iğrenç yaratık ortaya çıkıyor. Her neyse. Hazır YouTube baya baya kötü durumdayken ve ben zaten çok fazla, çok uzunlukta videolar koyamazken, bu hız problemidir, carttır, yüklenmedir, canım Shine'im benim bir yere gitmemiş. Şey yaparken ben en iyisi ve aynı zamanda da video kartı burada saçmalamışken, yani kayıt cihazım saçmalamışken bu bölümü fazla uzatmadan bitireyim en iyisi. Ne kadar olmuş? 22-23 dakika. Aslında normal şartlar altında bir YouTube videosu için oldukça standart olsa da benim videolarım genelde 30-40 dakika aralığında olduğu için kısa kesiyorum bu bölümü arkadaşlar. Evet, kısa kesilmiş bir bölüm olacak. Bu yapacak bir şey yok. Maalesef böyle oldu. Fazlasıyla teknik aksaklık yaşıyorum çünkü şu anda. Umarım bu kısma kadar gelebilmişizdir bu arada. Umarım bu kısımları kesmek zorunda kalmamışımdır. Çünkü şu an burada donmuş olarak gözüküyor görüntüm. İçme şu zıkkımı diyorum işte. Ikma şu zıkkımı. Hadi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.